Yani ben, ben kırmızı aldıklarımı yanlışlıkla ikiye ani bir şekilde kaldırdılar. Bir tanesi sağlamdı, iki tanesini de iyi kestirdiler. Sağ olasın. Tebrik ederim, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Aslında bundan çok yapsana güzel olur. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür Emir sen ne yapacaksın Kalemlik yapacak bana. Kalemlik. Evet, Emir ne yapacaksın? Niye Ayça. darlaştırıyorsun oğlum ağzını? Açsana ağzını. Yok yok çok güzel. Bak bakayım bana bak. Bak bakayım. önüne geçiyor. Bu da sanki bir şey gibi. Önünü böyle aldın da yani sanki Kur'an'ın bir parçası gibi oldu. Öyle mi? Ama bir bu eee geçiş yapıyor değil mi? Abi? Evet. Geçiş gibi. Bitti oluyor. herhalde. Bekle şimdi. Kaç kız yiyorsun? Çok güzel. Kalem.